Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Red Ball dörde devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Red Ball dörtte kaldığımız yerden devam edeceğiz. otuz yedinci bölümden kalmışız, yani otuz yedinci bölümde kalmışız. Burayı hatırlıyorum. En gıcık kaptığım yer. Patla. Okey. Hayır ya. <laughs> Çok kıl kapıyorum şundan. Pat. Ya imkansız ama. Güm. Evet arkadaşlar, geçmiş bulunuyoruz. Ana. İmkansız ki. İmkansız ama ya. Neyse arkadaşlar, bir durdurup gelim ya diğer oyuna. Yani daha demin imkansızı becerdik yani, imkansızdı yani arkadaşlar. Geçemedim ki. Neyse, burada da yirmi beşinci bölümde kalmışız. Burayı da bitirmiş oluyoruz. Bir yandan diyeceğim de oyundan mı açacak? Yok. Play game'i şey yapıyor. Play. Aç şuraya canım. Sağ ol canım. Ama öleceksin canım. Yallah lobby. Yallah Arabik. Yallah lobby. Lob, lobby. Yallah lobby. Yallah Arabi. Bir kere dokundum diye gitmesi lazım. Kardeşim gel artık, gel. Yavaş yavaş geliyor kaplumbağa ağzında. Hayır hayır hayır. Aç artık. Şöyle bir yapıyoruz.
Gel buraya. Kanka. Güzel. Evet, en saçma yerindeyiz bu bölümün. Gel buraya. İlla oraya çıkmam lazım yani. İmkansız ya. Çok zor ya bura. İmkansız ya. Ucundan ya. Bir daha gel. Bir daha gel. İlk, ilk vuruşta zıplatması çok uzun oluyor. Aha. Hayır. İnşallah gitmedi. Ha, gitti. Çöp. Ya cidden çok kıl kapıyorum ha ben bu oyundan. Kıllanmadı değilim. Allah senin belanı versin. Bela okutturuyorlar ya. Bu nedir ya? Gıcık kaptım ya ben bu. Ya delireceğim ya. İnşallah sarı dolar yemeyiz. Bela okuduk. Yanlışlıkla. Yani delirttiler artık yani arkadaşlar, görüyorsunuz siz de ya. Oh be. Çok kıl kaptım orada. Biraz fake atmamız lazım arkadaşlar burada. Fake o fake. Üzerine de zıplamam yani ya. Nasıl ya? Gel gel. Ölmeden buraya geçmem lazım.
Ya bu ne sestir ya? Gel. Senden korkan senin gibi küpe olsun. Tekrardan. Delireceğim ya. Hadi gönder gelsin. Allah Allah be. Yallah lobi. Hmm. Ödüm koptu öleceğim diye ya. Hayır. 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 <laughs> Ya of ya. Arkadaşlar. Ya ben ben bunun altında kalmam, o bölümü bitirmem lazım buradan. Buradan bitireceğim. Bitiremiyorum. Buradan bir oynayayım. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Yani yapabileceğim bir şey yok artık. Yani videoyu beğenip like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Mustafa bu arada geri döndü. Onun da şerefine bir on, yirmi, otuz like falan gelsin yani. yüz like. Mustafa geldi ne de olsa. Yani arkadaşlar artık günde iki videomuz olacak yani. Her gün iki video. Bir ben atacağım, bir Mustafa. Bir ben atacağım, bir Mustafa atacak. Saat on yedide bu Mustafa, saat on ikide ben atacağım. Yani haberiniz olsun, video saatleri böyle. Her gün on iki ve on yedi ya, yani beş, beş gibi atılacak yani videolar. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.